Merhaba kanalımın değerli takipçileri, kanalıma hoş geldiniz. Abone olmayı unutmayın. Ve videomuzu beğenin. Beklenmedik tıbbi haberler. Mahassine'in hayatını sonsuza dek değiştirdi. Karizması ve kişiliğiyle tanınan Mahassine, İçsel gücüne kavuşmuş, kendisini perişan eden bir teşhis aldığında, dolu dolu bir dönem yaşıyordu. Her şey bir öğleden sonra rutin kontrol için doktoruna gitmesiyle başladı. Hayatının en zor dönemlerinden birinin o gün başlayacağını hiç tahmin etmemişti. Bayan Mahassine, maalesef sonuçlar beklediğimiz gibi değil. Daha fazla çalışma yapmamız gerekecek ama her şey hassas bir durumla karşı karşıya olduğumuzu gösteriyor. Doktor sakin ama kararlı bir sesle söyledi. Da sessizliğe büründü. Mahassine kelimeleri zar zor algılayabiliyordu. Titreyen elleriyle doktora baktı ve ancak fısıldayabildi. Bu ne anlama geliyor? İyi olacak mıyım? Sonraki günler duygu fırtınasıydı. Mahassine'in ailesi, yakın dostları ve sanat dünyasındaki meslektaşları şok yaşadı. A. En yakın arkadaşlarından biri olan oyuncu Lina El Arabi şöyle diyor, ağlayarak beni aradığında dünyamın başıma yıkıldığını hissettim. Bana dedi ki, Lina, senin benim için güçlü olmana ihtiyacım var. Kimsenin beni düşerken görmesini istemiyorum. Haber yayılmaya başladı. Medyada hızla yayıldı, ancak Mahassine kendi tarzına sadık kalarak durumla başa çıkmaya karar verdi. Bütünlük. Sosyal medyasında kısa ama etkili bir mesaj yayınladı, bir krizden geçiyorum. Zor zamanlar geçiriyorum, saygı, dua ve her şeyden önemlisi benden vazgeçmeyin. Ancak en dokunaklı kısım bir hafta sonra, doktorunun. Doktor Hassan Bouderbala, Mahassine'in izniyle kamuoyuna bir açıklama yaptı. Karmaşık bir teşhisle karşı karşıyayız, ancak umutsuz değiliz. O güçlü bir kadın ve her geçen gün ilerlemektedir. Lütfen güçlü ol. Yalnız değilsin, dedim. Ve buna tüm kalbimle inanıyorum. Mahassine haftalarca gözlerden uzak kaldı. Ama aşkın tezahürü durmadı. Televizyon programları, film ve müzik meslektaşları ve binlerce hayran.
Destek mesajları. Şarkıcı Souad Massi bile konserlerinden birinde ona bir şarkı ithaf etmişti. Bu senin için Mahassine. Senin ışığın her gölgeden daha güçlüdür. Mahassine'in davası ülkede tedaviye erişim konusunda da bir tartışma başlattı. Benzer durumlardaki hastalara duygusal desteğin önemi. Gazeteci Samira Belkadi şöyle yorumladı: bu dava bize şunu hatırlatıyor ki, en sevilen kamu figürleri bile savunmasız olabilir. Ama aynı zamanda bize ne kadar güç gelebileceğini de gösteriyor. Vazgeçmeyi reddeden bir kadının kalbi. Özellikle duygulandıran bir an yaşandı. Mahassine, haftalarca süren sessizliğin ardından kısa bir ev videosunda göründü. Onun bahçesi. Yorgun ama samimi bir tebessümle, her kelimeniz için, her duanız için teşekkür ederim dedi. Mücadele ediyorum ama seninle korkmuyorum. Hayat bana bir sınav verdi ve ben bu sınavı aşacağım. O video viral oldu. Sevgi dolu yorumlar. Ağlar umut ve hayranlıkla doldu. Birçok kadın kendini özdeşleşmiş ve güçlenmiş hissetti. Onların ifadelerin.